Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bitcoin'de arz şokuna doğru gidiyoruz ve bu bizim için piyasanın yavaş yavaş ısındığını ve büyük hareketin çok yakında olduğunu gösterebilir. Burada yeni bir rekorumuz mevcut. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyelerde Bitcoin alış ve satış emirleri yaygın? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız ve Bitcoin dominansa değineceğiz. Ve ayrıyeten N F T'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linki de mevcut. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu gösterdiğim grafik bizlere ne diye soracak olursanız Bitcoin Illiquid Supply Shock Ratio grafiği. Yani bu bizim için ne anlama geliyor? Bir arz şoku anlamına geliyor. Peki arz şoku bizim için ne demek? Olur da Bitcoin tarafında bizim için bir arz şoku olursa bu bizim için fiyata olan talebin artacağını gösterir ve talep artarsa fiyat da kademe kademe yukarı çıkar. Aslında denklemi bir nevi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu grafiğimizde mor çizgimiz bizim için Illiquid Supply Shock Ratio, yani bir nevi arz şoku çizgimizi gösteriyor. Aynı şekilde arkadaki gri çizgi de bizim için Bitcoin'in fiyatlanmasını gösteriyor. Şimdi burada neler olmuş, bunlara değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arz şoku bizim için yeni bir rekor kapanış yapıyor. Ve bu da bize olası bir arz şokunun gelme ihtimalinin inanılmaz yüksek olduğunu gösteriyor. Böyle bir şey e, piyasada dediğim gibi arz şoku olursa zaten talep artıyor ve talep arttıktan sonra da fiyat kademe kademe artmaya devam ediyor. O yüzden dediğim gibi bu bize aslında birçok ileri düzey zincir analizi gibi e, piyasanın yavaştan ısındığını gösteriyor. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten genel olarak piyasada bir olumluluk mevcut. Yani fiyatın kademe kademe artabileceğini biliyoruz. O yüzden dediğim gibi lütfen geri çekilmelerde korkmayın. Geri çekilmeleri ben kendi adıma parçalı alım şeklinde değerlendirebilirim. Fiyatın gittiği yer belli, gelen dalga belli. O yüzden bu dalgayı kimsenin kaçırmasını istemiyorum. Sadece dikkatli olun, kendi risk oranınıza göre işlem yapın. Piyasanın önümüzdeki aylarda ben piyasa tarafından gerçekten çok güzel bir hareketler bekliyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermeden. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarımıza geçelim. Arkadaşlar ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız Bitcoin şu an yaklaşık altmış iki bin dolar bandından işlem görüyor. Şu şekilde düşüşlerde bizim için alıcıların kuvvetli olarak bulunduğu bölge altmış bin ve elli sekiz bin dolar bölgesi bizim için gerçekten çok önemli. Destekler hala.
Çünkü bu seviyelerde alıcıların çok baskın bir şekilde rol oynayacağını görebiliyoruz olası geri çekilmelerde. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için önemli bölge ilk bölge altmış dört bin dolar bandı, yani son rekorumuzdan bir önceki rekorumuz bizim için gerçekten önemli bir rekor seviyesi. Olur da bu seviye bizim için yukarı yönlü kırılırsa bir önceki rekorumuz yani altmış yedi bin dolar bandı bizim için önemli bir des-, e, direnç halinde çalışacak. Çünkü bu bölgelerde de bizim için satıcıların kuvvetli olduğunu görüyoruz. O yüzden dediğim gibi bu bölgeleri kendiniz not edin ve bu bölgeleri kesinlikle takip edin derim Bitcoin'de olası sert geri çekilmelerde ve sert yükselişlerde. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız şu an fiyat altmış bir bin altı yüz seksen yedi dolar civarından işlem görüyor. Yani şöyle söylemem lazım, Bitcoin'de zaten bu bölgenin aşağı yönü kaybedilmesi bizim için bir düşüş gelebileceğini işaret ediyordu ve gördüğünüz gibi çizdiğimiz destek seviyesinden e, milimetrik bir şekilde yukarı yönlü tepkimizi aldığımızı görüyoruz. Bitcoin tarafında şu anda, e, tekrardan altmış bir bin altı yüz yetmiş dokuz dolar bandından işlem görüyoruz. Peki bizim için önemli seviyeler neler Bitcoin tarafında? Yani şöyle, zaten altmış bin seviyesinin bizim için çok önemli bir seviye olduğunu biliyoruz kısa vadede. Aynı şekilde şurada sağlanan likidite bölgesi de, yani şöyle söylemem lazım, elli yedi bin sekiz yüz otuz bir dolar bölgesi de bizim için çok önemli bir destek halinde çalışacak. Bu bölgeler olur da aşağı yönlü kaybedilirse Bitcoin tarafında tekrardan elli dört bin dolarlar doğabilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde yükselişlerde şu bölgede bir likidite sağlandıktan sonra fiyatın geri tekrardan aşağı yönlü bir hareket sergilediğini görüyoruz. Yani şöyle söylemem lazım. Bizim eğer yukarı yönlü bir hareket görmemiz için şu bölgeyi yukarı yönlü kırmamız lazım. altmış üç bin sekiz yüz kırk üç dolar bölgesini yukarı yönlü kırmadığımız sürece Bitcoin tarafında Bitcoin'in hala geri çekilme ihtimali var arkadaşlar. Bunu, e, kesinlikle takip edin derim ben Bitcoin tarafında. Aynı şekilde zaten orta ve uzun vadede biliyorsunuz, e, piyasanın ne kadar olumlu olduğunu, fiyatın, e, Bitcoin'in düzeltmesini bitirdiğinde ben tekrardan kendi adıma hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Süper trende bakacak olursak süper trendde şöyle altmış bin dolar seviyesinin bizim için önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Olur da altmış bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu bizim için Bitcoin tarafında satış baskılarının arttığı anlamına gelebilir. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakmak istiyorum. Hareketli ortalamalar bizim için yatay bir eğim vermiş ve bu da aslında piyasada biraz daha yatay hareketin sürebileceği anlamına geliyor. Zaten Bitcoin'in bu şekilde yatay hareket yapması ve dominansın aynı zamanda düşmesi altcoin'lerin bir nevi yükselmesine yarıyor diyebilirim. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bildiğiniz gibi Ethereum'ları katılı özel Telegram grubunda üç bin dört yüz dolarlardan toplamaya başlamıştık ve şu an fiyat dört bin beş yüz on dört dolar bandından işlem görüyor.
Ethereum'da yeni bir rekor yapıldıktan sonra fiyat tekrardan geri çekildiğini görüyoruz ve çizdiğimiz çizgiden tekrardan milimetrik bir tepki aldı. Şu şekilde dört bin dört yüz on yedi dolar seviyesinden yukarı yönlü tepki aldığını görüyoruz. Ethereum tarafında bunu zaten dünkü videomda olabileceğini sizlere birçok kez söylemiştim. Şimdi bir Ethereum tarafında bu bölgenin arasında hareket etmesini ben gayet normal karşılıyorum. Olur da bu bölgenin altına düşersek, yani Ethereum tarafında dört bin dört yüz on beş dolar bölgesinin altına düşersek bu bizim için tekrardan dört bin iki yüz dolarlara doğru bir gerilemeye işaret edebilir. Ethereum tarafında kısa vadede bizim için şu anlık en önemli destek dört bin dolar desteği arkadaşlar. dört bin dolar desteğini kesinlikle takip edin. Olur da dört bin dolar seviyesi bizim için aşağı yönlü kırılırsa bizim için trende yön veren bölge üç bin altı yüz dolar seviyesi. üç bin altı yüz dolar seviyesinin ben kolay kolay aşağı yönlü kırılacağını sanmıyorum. Ki zaten Ethereum'un artık o seviyelere pek düşeceğini sanmıyorum. Kademe kademe yukarı yönlü gidecek. Zaten piyasada olanlar belli. Bitcoin yeni bir rekor yaptı. Ethereum yeni bir rekor yaptı. E, Total ikide çok önemli bir kırılım geldi. Bunların hepsi bize aslında ne anlam çıkarıyor? Fiyatların kademe kademe artabileceğini gösteriyor. Şimdi süper trend indikatörüne bakarsak süper trendde dört bin üç yüz on dolar seviyesi bizim için önemli bir destek haline çalışacak. Bu bölge kademe kademe aşağı, e, bu bölgeye olur da biz kademe kademe aşağı kaybedersek Ethereum tarafında satış baskılarının arttığını anlayabiliriz. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakmak istiyorum. Hareketli ortalamaların da eğimini yukarı yönlü verdiğini görüyoruz. Bu da bize Ethereum tarafında hareketin hala yukarı yönlü olabileceğini gösteriyor. Zaten benim sonbaharda dediğim gibi Ethereum tarafında minimum fiyat aralığım beş bin dolarla altı bin dolar arası. E, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu benim sadece kendi düşüncem. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa değinelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri dört Ekim ila altı Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan iki gün sonra altı Ekim ila sekiz Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde yirmilik bir kar oranı mevcut. Hatta yüzde yirmiden de fazla, yüzde otuz veya kırklık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası e, grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. E, neyse ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım. Arkadaşlar dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız gördüğünüz gibi dominans kademe kademe düşmeye devam ediyor. Ve bu bizim için ne anlama geliyor? Altcoin'lere bir para girişi olduğunu gösteriyor. Zaten Bitcoin'in yatay bir düzlemde hareket etmesi bizim için altcoin'lere bir para girişi olabileceğini gösteriyordu. Ve dominans da aynı şekilde bu şekilde düşmeye devam ederse altcoin'lere gerçekten ilerleyen günlerde güzel bir para girişi görebiliriz. Dominans tarafında şu bölge bizim için çok önemli. Yani seviye vermem gerekirse şöyle kırk iki altmış seviyesi ile kırk nokta elli altı seviyesi bizim için gerçekten önemli bir seviye.
Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması gerek diye düşünüyorum ben dominans tarafında. Bu bölgede altcoin'lere gerçekten güzel bir para girişi olabilir. O yüzden altcoin tutan arkadaşlarımız varsa hareketin gelmesi bence yakındır. Biraz daha sabretmekte fayda var diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.